Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir seriye başladık. Neyse. Bayağıdan beri video gelmedi. Bu arada Sur- Minecraft Survival'a başladım ben. Tabii. Ki ben buna mod da ekleyeceğim şimdi. İnternet gitti. Norm yoksa şey parkur çekecektim. Son oyuncudan parkur oynayacaktım ama internetim gitti. Ben de survival çekeyim dedim. Ve başlıyoruz. Başlayalım. Bu açık olsun. Niye açık olsun? Çünkü yani hile kullanıyor. Game mode değil. Ama mod eklenecek. Bundan eminim yüzde yüz. Hexxit başlanır mı onu bilmiyorum. Happy Wheels başlanacak. Eskinin. Birazdan Steve olabilirim çünkü internet yok. Ama çok sorun değil yani. Abi ben nerede doğdum be? Dur şunları alalım. <clears throat> Çok uzun zamandan beri video gelmiyordu. Ben de ne yapayım? Video çekeyim dedim. Dün Happy Wheels çektim. Bandicam'dan. Bir baktım. Ses kaydedilmemiş. Üstüne kaydetmeyi düşündüm. Çok uzun sürer dedim. Ben de o yüzden o videoyu <laughs> sildim. Mod şimdilik survival olacak ama e, gelecekte modlarla survival olabilir. Olmayabilir. Neyse. <clears throat> Ya öl lan. Üf. Hmm. Modlarla survival modu. Daha mod indirmedim. Bah. Ne zaten on beş dakika olsun, olacak değil. Yani ev yapıp kaparım. Çünkü çok uzun sürüyor. Bayağı uzun sürüyor. Bunu ekledim. üç saat sürdü hepimiz. Boşuna. Aa, çok üzgünüm. Çok çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Tesisatlar bozuk. <laughs> Ki burası benim evim değil. Bu çok fark etmez. Zaten her gün anneannem alıyorum. Aa, Allah. Allahu Ekber. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. <laughs> Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika. Tamam. Açıyorum. Biraz daha kapıyı açacağım. Çok üzgünüm. Video seyrediyordum. Unutmuşum. Kapa. Ha. Tamam. Ve devam ediyoruz. Neyse devam edelim burada. Abi birden çok korktum ama. Yani. Ben niye korktum? Koşuyor. Ha, koşuyor. Ee, aşağıya söylersiniz yani bir yedi iki olarak hangi modu indireyim, hangi modları indireyim. İnşallah yazarsınız. Ee, Şubat yani Şubat ayı e, kanalımıza bir kişi daha eklenecek. Eklenmesi lazım. Eklenebilir. Yani eklenecek. Kuzenim. Kuzenim. Niye? Ee, bir yaş küçük benden. Ee, skin'i falan ayarlandı. O e, Şubat bir üç dört ay sonra laptop alabilir. Hatta bir ay, iki ay. Bilmiyorum. Ama laptop alacak. İşte kanala o da eklenecek. O da istediği gibi video çekecek. Başka bir kişi eklenir mi daha onu bilemem. Neyse. İsmi de Sade Survival. Aslında öyle olmaz. Sade Survival olmaz çünkü mod indireceğim. Neyse. Bu arada eşyalarımın gitmemesi için çok üzgünüm. Oldu mu? Olmadı neyse. Çünkü yanlış yazdım. Ama öyle bir şeydi yani o. Bir sürü kanal yapıyor o hileyi. Çünkü yani o kadar biriktiriyorsun eşya, sonra birden kaybediyorsun. İyi olacak. Bölüm ikide mod eklenecek bir tane yani veya üç. Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bugün bu kadardı. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar. Görüşmek üzere.
Minecraft Premium'da yapmadım ama yapabilirim. Büyük ihtimalle yapacağım çünkü. Arkadaş bana hesap açacak. Ah! Tamam. Evet. Şimdi. Hmm. Ne yapayım? Ağaç kazayım abi. Kafam dolanıyor. İki tane mod eklenecek büyük ihtimalle. Birisi minimap modu. Diğeri a-, hani ağacı bir tane koyan. Şu ağaç kırılıyor. O modu indireceğim. Bir de maden modu indirebilirim. Belki de veya hiç mod eklemem. Aynen hiç mod eklemeyeyim. Hex çekeyim ben direkt. Ne dersiniz? Yorumlara yazın lütfen. Hex çekeyim sadece bence. Mod hiç eklemeyeyim. Böyle gideyim. Ne dersiniz? Ne olur belki. Belki. İster Hexxit, ister Tekkit, ister Walls. Bir tanesini söyleyin yeter. Yeter yani. Çünkü hepsi bende var. Diamond Dimensions derseniz bak o biraz zor. Nasıl yapacağım yani biliyorum aslında. Ama açılmıyor, error veriyor. Onu söylerseniz yani yorumlarda yazarsanız Diamond Dimensions yüzde yüz çekeceğim. Ama yazmazsanız hiç vallahi yapamam ki ben ne yapayım. Modlarla survival'da hiç çekmeyeceğim. Hex çekeceğim. Her şeyi söylüyorum ama yapmıyorum abi. Yapmıyorum. Niye? Zaman bol. Ama abi çekemiyorum ki. Çekerim. Şu an çektiğim gibi çekerim. Ama illaki bir sorun çıkıyor. İlla. Aptalca videolarım var. Noel Baba gerçekten. Hmm. İşte öyle.
Kanala bir kişi daha eklenemez. Eklenebilir ama eklenemeyebilir. Efe yüzde yüz eklenecek. Yani bu kesin. Elle pardon. Zaten siz görmediniz ama Efe yüzde yüz eklenecek. Bu kesin arkadaşlar. Başka kim eklenir onu bilemem. Emrah'ın o eklenebilir. Berk eklenemez. Maalesef. Üzgünüm. Şaka bir o da eklenebilir. Ama dört bir kanalı dört kişi yönetecek. Hayır. Efe ile ben. Emrah'ın belki onunla video çekeceğiz sadece. Bu arada Efe'nin de bir kanalı var ki iğrenç. Bir sürü şey abone. Ama ister abone ol. Yani ister abone olun ister olmayın. Yani ben değilim <laughs> yani. Ben bile abone değilim yani. Herkese abone. Bir, bir tane videosu bile yok. Ama herkese abone. Siz yo-, yorumlara yazın. Ben ona söylerim. O size de abone olur yani. <laughs> Herkese abone olabilir. Çünkü zaten abone olmak için o kanalı açtı ama benim kanalı kullanacağız. Onun da skin'i ayarlandı, harika. Çok güzel. O da benimkine benzer. Şöyle. Kaç dakika olmuş? Ben hemen bir ona bakayım. Hmm. on bir dakika olmuş. O zaman hemen yeni ev yapıp bitireceğim. Çünkü yani abi. Abi ben ne diyorum ya? Ya çok üzgünüm. Burada bayağı salakça oldu. Oha. altmış dört oldu. Bu video biraz salakça oldu ama pek sıkıntı değil. Yine de video. Ha, mod yükleme videosunu da çekebilirim. Çekeceğim. İnternette gelmiş bu arada. Gelmiş. İnternette gelmiş. Ee, ben hemen şu ağacı da kazıp bir ev yapacağım.
Bu video biraz sıkıcı oldu biliyorum. Çünkü zaten ağaç kazıyorsunuz. İlk yapman gereken şeylerden biri. O hileyi de ben zaten ayarlayacağım kendime. Şunu da kazayım. Bir sürü kanal zaten hileli oynuyor. Yani hileli dediğim o hile kullanıyor. Leaf Gaming mesela öyle sözüm geçiyor. Ama Leaf Gaming benim bayağı beğendiğim bir kanal. Ona da aboneyim. Zaten iki kişi aboneyim. İki kişi dediğim bir tanesi müzik var yani. Bilmezsiniz belki ama Music, Music diye bir kanal. Yabancı müzikler var hep. Bir tane de zaten Leaf Gaming. Tamam, gece oldu. Hemen şöyle sabah yapalım. Tam set. Yalnız dur yapmayayım. Bosslarla savaşayım. Hiç burada lan ben. En iyisi yapayım. Sessiz konuşabilirim. Nedenini hiç bilmiyorum. Bundan yapayım. Beş. Ay. Şunu da yapayım. Tamam. Ve balta. Uf. Bu arada öyle sorular sorarsanız yani vlog çekmek için çekeceğim. Çekerim. İyi ki boss öldüm. Bence bu videoyu boss öldürüp bitireyim. Birkaç tane boss. Ne dersiniz? Boss mu? Ev mi? Boss mu? Ev mi? Gelecek videoda boss keserim. Ama yine de normalde kalsın. Yani. Ev yapacak yer aramak lazım. Bir de o var. Bir de o var. Creeper. Tamam sıçtım. Bak ben senin kardeşinim, bak bak. Vur kaç. Vur kaç. Ya git ya. Korktum arkadaşlar valla eşyalarım gitmemesi için. Böyle yapacağım. Üzgünüm. Bir tane bal kabağı. Hiçbir şey olmuş.
Bu şeyin ismi de Sade Survival. Bence ben kendime bir şey yapayım. Yani baltadır, çapadır, onlardan yapayım ve videoyu bitireyim. Ev yapamam. Yapamayacağım. Kaç dakika olmuş hemen ona bakayım. on altı dakika. Biraz fazla. Bence gelecek bölümde ev yapayım. En iyisi. Kaç tane var? Bir kılıç. Bir. Altı. Altı bir. Kazma. Bir de bir. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da gelecek videomuzda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.